Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mısır mukavkısı Cüreyç bin Mina'ya elçi olarak gönderdiği Hatıp bin Ebi Beltea 586 yılı civarında doğar. Aslen Yemenlidir. Cahiliye devrinde ata iyi binmesi ve güzel şiir söylemesiyle tanınan ve ilk Müslümanlardan olan Hatip, Habeşistan'a hicret etmeyip Mekke'de kalmış, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hicrete izin vermesi üzerine kölesi Saad'ı da yanına alarak Zübeyir bin Avvam'la birlikte Medine'ye hicret etmiştir. Bedir gazvesinde bulunan Hatip, Uhud gazvesinde de Ayneyn tepesine yerleştirilen okçulardan biriydi. Savaşın seyri Müslümanların aleyhine dönünce Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Onun yaralandığını ve dişinin kırıldığını görünce hiddetlenerek bunu yapan Utbe bin Ebu Vakkas'ı öldürüp başını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme getirir. Beni Mustalik gazvesinde de Müslümanlar susuz kalınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle bir kuyu kazan Hatip, Hudeybiye'de yapılan Beyatür Rıdvan'da bulunur. 628 yılının sonlarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hatıb'ı bir mektupla Bizans İmparatorluğu'na tabi Mısır mukavkısı Cüreyç bin Mina'ya elçi olarak gönderir. Cüreyc'in Muhammed Allah'ın elçisi ise niçin dua edip düşmanlarını helak etmiyor diye sorması üzerine Hatip, Tanrılık iddia etmesine rağmen Firavun'un hemen helak edilmediğini, Hazreti İsa'nın kendi memleketinde eza görmesine, Yahudiler tarafından çarmıha gerilmek istenmesine rağmen kavmine beddua etmediğini ve nihayet Allah'ın onu kendi katına aldığını anlatarak iyi bir diplomat olduğunu gösterir. Onun verdiği cevaplardan memnun kalan Cüreyç kendisine hikmetli bir zatın hikmetli elçisi olduğunu söyler ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sunmak üzere binek hayvanları ve daha başka değerli hediyelerle onu yolcu eder. Aslen Kureyşli olmayan Hatip, Mekke'nin fethi için yapılan hazırlıkları görünce orada bulunan akrabalarının hayatından endişe duyar ve Kureyş'in bazı ileri gelenlerine olayı haber verirse onların bundan memnun kalıp yakınlarını himaye edeceklerini düşünür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise yaptığı hazırlıkları karşı tarafın bilmesini istemiyor, Hayber'e doğru sefer yapacağını söylüyordu. Resul-i Ekrem'in asıl maksadını kendilerine açtığı birkaç sahabiden biri olan Hatip, Kureyş'in ileri gelenlerine hitaben yazdığı ve o sırada Medine'ye gelen Ebu Leheb'in müşrik cariyesi Sare'ye verdiği mektubunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gece karanlığı gibi korkunç, sel gibi bir orduyla onlara doğru gelmek üzere olduğunu belirtiyor Ve Resulullah tek başına da kalsa Allah'ın onu muzaffer kılacağını, zira bunun Allah'ın ona bir vaadi olduğunu yeminle bildiriyordu. Olayı vahiy ile öğrenen Resul-i Ekrem, Hazreti Ali, Zübeyir bin Avvam ve Miktat bin Amr'ı Sare'yi yakalayıp getirmekle görevlendirir ve onu bulabilecekleri yeri de haber verir. Adı geçen sahabiler kadını yakalayıp mektubu ortaya çıkarır ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme getirirler. Resul-i Ekrem Hatıb'ı çağırtarak mektubu gösterir ve niçin böyle davrandığını sorar. Hatip, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den acele karar vermemesini isteyerek aralarında bir anlaşma bulunan Kureyş'e samimiyetle bağlı olmadığını, muhacirlerin Mekke'deki mallarını ve ailelerini koruyacak yakınları olduğu halde kendi yakınlarını himaye edecek kimsesi bulunmadığını, bu sebeple Mekkelileri kendisine minnettar bırakmak suretiyle akrabalarını korumak istediğini belirtir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun savunmasını kabul eder. Hatıb'ın öldürülmesini isteyen Ömer'i yatıştırmak için de onun Bedir gazvesinde bulunduğunu, Allahu Teala'nın Bedir'e katılan müminlerin gayretlerini överek onlara "Ey Bedir ehli! Bundan böyle ne işlerseniz işleyin, ben sizleri bağışlayacağım" dediğini hatırlattı. Bu olayın Mümtehine suresinde yer alan "Ey iman edenler! Benim de sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin" mealindeki ayetin nüzul sebebi olduğu, ayrıca bir kölesinin Hatıb'ı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme şikayet edip onun cehennemlik olduğunu söylemesi üzerine Resulullah'ın Bedir ve Hudeybiye'de bulunan hiç kimsenin cehenneme girmeyeceğini belirttiği rivayet edilmiş, ayetin hitap şekli de Hatıb'ın imanına Allah'ın şehadeti olarak yorumlanmıştır. Daha sonra Mekke'nin fethine ve Huneyn gazvesine katılan Hatıb'ı Hazreti Ebubekir hilafeti sırasında Cüreyç bin Mina'ya elçi olarak göndermiş ve Hatip, Mısır'ın fethine kadar devam eden bir antlaşmayı İslam devleti adına imzalamıştır. Mısır'a elçi olarak gönderilmesinde muhtemelen yaptığı ticari seferler dolayısıyla bu ülkeyi iyi tanımasının, ayrıca kıvrak bir zekaya sahip olmasının rolü vardır. 65 veya 70 yaşlarında Medine'de vefat eden Hatıb'ın cenaze namazını Hazreti Osman kıldırmıştır.